Başladı mı? Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yüz gün macerası yapacağız. Ee, umarım keyif alırsınız. Ee, ben gayet keyif alacağım. yüz gün deneme amaçlı mı? Arka plan falan da değişmiş. Yeni biyom mu geldi oyuna? Ha, başladık arkadaşlar. Ee, böyle güneşimiz yukarıda. Güneş, güneş. Ha tamam. Gü- güneşi kareden yuvarlak yaptılar zannettim ha. Korktum arkadaşlar. Hiç tutorial falan da bakmadım ha. Direkt yükledim Minecraft'ta o heyecanla. Neyse arkadaşlar, birazcık odun kuralım. Ben niye çok konuştum? Birazcık derken üç taneden bahsetmedim yani. üç tane ver. Abi ben geçmem lazım benim. Böyle şey yapalım. Ya unuttum oğlum. Oğlum nasıl lan? Ha tamam. Çubuk yap. Crafting table. Tamam, bir sürü odunum var. Abi şunu şuraya koyayım en kötü. Ha zaten şunu şuraya koyayım. Ne olacak? Beraber. Hemen ee, şey yap. Kazma yap. Balta yap. Bir şey yap. Tamam. Ver aga, alttan taşı. Hızlıca gelişmem lazım yoksa zombiler bizim ağzımızı sıçacak. Zaten kolay moddayım arkadaşlar. İsterseniz zor mod yapayım. Tabi isterseniz. İsterseniz zor mod yaparım arkadaşlar. Bu yüz gün bitsin hele. Tabi oyunda yüz gün ama. Hey, burada yüz gün değil. Editten falan bakacağım, yazacağım yukarı tabi. Arkadaşlar ee, odun kıralım birazcık. Odun mu? Taş işte. Heh. Baya baya hayvan keseceğim. Çünkü neden olmasın? Keseceğim, bana ne? Aa, mağara buldum, şansıma bak. Aa, aşağıda şey var. Kömür var. Neyse yukarı çıkalım. Oğlum şu kontrollerle oynamaya alışsam çok mükemmel olacak. Önce bir mağaraya gidip birazcık kömür toplayalım. Çünkü kömür toplamazsam karanlıkta sevişeceğiz şeyi zombilerle. Bana biraz balta ver, biraz da şey ver. Şu kazmaları artık şey ne yapalım? Ya fırının içine koyarız oğlum, ne yapacağız en fazla? Fırını şuraya koyalım. Bir, bir süre burada takılacağım. Yakıt lan oğlum. Girdi. Aa, bize giren girdi. Aa. Aa, burada da mağara varmış ya zaten ama. Mağarada birazcık takılacağım, sonra şey geri şeye döneceğim. Bu arada kalkan falan da yapmam lazım ha benim. O yüzden bayağı odun alacağım. Bir de şey bizim bayağı şey yapmamız gerekiyor. Oğlum ne oldu lan orada? Aa, çubuk. Aa, fidan alın dikelim hadi. Diktim. Allah belanı oğlum, bu ne ya, kontrollere bak. Ya alışacağız alışacağız arkadaşlar, alışacağız. Arkadaşlar burada bir inek buldum, hemen onu keselim.
Ya bir kritik vuracağım dedim havalı olayım diye. Ver lan yine etini. İbine ya. Arkadaşlar burada da kömür buldum. Birkaç tane kömür keselim de. E, zorlamasın ileride bizi. Bay Aa, demir de buldum lan onun arkasında. Vay be, şansa bak. Arkadaşlar bayağıdır hayvan arıyorum oğlum. Hayvan bulamadım iki saattir ya. Şu envanteri düzenle bari ya. Oğlum hayvan yok. Oyunda hayvan yok. Oyunda hayvan yok. Lan ha- hayvan lazım bana. Oğlum bu biyomda hayvan yok. Ben kar biyomunda doğdum geldim ya. Arkadaşlar hayata bir sıfır geriden başladık. Hayırlı olsun. Ee, ben şu eti pişireyim de. En azından bir şeyimiz var. Etimiz var değil mi? Evet arkadaşlar şurada kömür bağım var. Onları alayım. Aşağı düşersem geberirim. Aşağıda e, yüz küsür yaratık var. Şöyle şurada Allah belanı versin. Allah geberdik. Al gebereceğiz. Ya dakika bir gol bir gebermeyelim lütfen. Arkadaşlar bu arada e, ölürsem şey yeniden başlatmayacağım. Yani ya yüz gün başaracağız ya da başaramayacağız. Öyle. Abi ben risk almamam lazım bu şeyde. Bu hardcore gibi bir şey. Baksana bayağı kömür kazıyorum, bitmiyor da kömür ya. Ulan videonun dakikasında şey dakika bir gol bir dömür kömür damarına mı denk geldik? Ne oluyor oğlum? Evet arkadaşlar bayağı bir kömür topladım. Ee, on yedi kömürümüz oldu. Şunları şöyle envantere aktarayım hemen. Ve akşam olmaya da başladı. Kendime ev de yapmadım ben. Allah'ını yedik. Neyse mağarada, mağaradaki deneyimin aynısını yaşayacağız. Ne yapacağız? Abi kemik bulsam ne güzel. Üf, İskelet bulmam lazım onun içinde, evet. İskelet de bulamayacağım için kendime bir kalkan yapacağım. Kalkan nasıl yapılıyordu? Kalkan tam böyle. Bir de kazma yapalım. Şunları artık çöp, şunları atalım. Ya da atmayalım böyle. Envanter dursun. Ne, ne kötümüze yarar. Kardeşim. Ne bakıyorsun? Burada et yapıyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Senin gibi köpeğiz biz. Senin gibi ne güzel iskelet avlamıyoruz. Ü, İskelet, iskelet bizden kaçmıyor senin gibi. İskelet bize ok atıyor. İskelet gördüm sanki arkanda. Ya ben bunu köpeğe kartopu atsam beni, bana saldırır mı? Denemeyeceğim bile. At şunu. Kartopunun gidişi yavaşlamış lan, vay be. Ben kontrollerimi düzenlesem oğlum, bu ne ya? Oğlum akşam oluyor. Kontrolleri düzenlemeseydim. Lan oğlum. Lan! İskelet geliyor, iskelet geliyor. Köpeğim, avla onu. Abi böyle örümcekler falan e, aşağıda dans ediyorlar. Bu ne lan? Ah fidan. Ver bari doğaya dikeyim onu da. Oğlum bir sürü fidan, burada fidanlar nereden geliyor? Evet arkadaşlar bayağı bir şey yaptık. E, madene inme zamanı geldi bence. Madene girme zamanımız geldi. Ben toprağı nereden şey yapmışım abi? Evden buradan. Ben madene gireyim hemen.
Yok la. Oğlum. Oğlum ben şey mekaniğini unuttum ya. Daha çubuğun yapacağız. Cubun yapacağız. Dur dur cubun. Dur dur cubun yapacağız daha. Kalkanı elimde zaten. Ee, biraz da meşale yapacağım. Benim meşale, ben meşaleye arka aşığım arkadaşlar. Aşığım. Meşale hayattır. Meşale e, güvence a, güvencedir. Meşale her şeydir. Aha al kömür. Ve daha fazla meşale yapabilirim bunlarla, ver. Evet inanıyorum. Bunları arayıp daha fazla meşale yapıp meşale fabrikası kuracağım. Arkadaşlar mağaranın mağaraya saplamışlar. Buradan şey meteor mu düşmüş, ne olmuş artık. Buraya kar falan düşmüş böyle. Kar yağmış. Asırlardır böyle. Evet sonunda büyük bir mağara bulduk. Yeah, video sıkıcı olmayacak. Hı? Bir dakika, zombi sesi mi duydum ben? Ananı göttü. Ya, yanımdaymış ki. S G lan. Lan S G yüz, yüz maceramı sikecek. Arkadaşlar bir de mobilden yapıyorum diyeceğim de bana kim ateş ediyor lan? Oğlum eğil bir şey yap. S G lan. Gay. üç tane zombi bir de amına koyayım. Bu ne? üç zombi. üç zombi. Ya S G'yin. Ya bir ananı. Ya. üç canım kaldı. Zombi zıplamayı bilmiyor mu? Bekle öğreteceğim sana şimdi. Ha, öyle. Hı hı. Abi üç canım kaldı ya. Dakika bir gol bir, sakin olun lan. Kardeşim beni bu kadar öldürmek istiyorsanız şey yarrağımı yalayın. Ha ha ters köşe. Ha ha yarrağımı yalayın. Ha. Arkadaşlar çift demir daha buldum. Bir çift demir. Kömür var burada, evet. Evet arkadaşlar inanıyorum. Kömür elmastan daha değerli arkadaşlar, evet. Abi çürük et alacağız mecbur. Çürük et. Arkadaşlar bu ne amına koyayım, bu ne biçim mağara? Amına koyayım, mağara diye şeye geldik lan. Mağara diye Namık Kemal'in evine mi geldik oğlum, bu ne? Şatoya geldik amına koyayım. Havalı mamalı. Havalandırma da yapmışlar. İskelet reislerim benim. Of götünü sikeceğim ama ya senin de. Burası benimdir. Sen gel lan. O etini öldürürüm senin ha. Oğlum bak iskelet beni şey çocukken de öldürmüştün, gel buraya.
Cidden buraya kadar beni mi takip ettin? Git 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 git. Ya oğlum ya.
O nostalji videosunu izlediyseniz beni çocukken de öldürmüştü bu pezevenkler. Abi üç yerden saldırıyorlar. Aa çoğaldılar. Arkadaşlar benim şey e, kalkanım bitiyor. Hadi savaştırdık bunları, ben kaçıyorum. Görüşürüz.
Oğlum hala takip ediyor. Amına koydum çocuğu. Amına koydum çocuğu sanki şey e, anasını siktik. Takip ediyor beni. Sal beni. Ya orospusunuz siz var ya. Şu iskeletler e, gaylerden esinlenmiştir arkadaş. Amına koyayım. Canım iki kalmış lan. Öleceğim ha ben. Ölmemem lazım. Ölürsem hardcore bitiyor. Hardcore değil. Şey survivor bitiyor. Arkadaşlar hayata bir sıfır geriden başladık diyeceğim ama ileriden ateş ediyor. Amına koydum çocuğu yukarıdan ateş ediyor. Oha. Oha. Amına koyayım. Azıcık kalbim kaldı sadece. Ya bisikletlerden ben ne çektim ya? Arkanda şimdi bir zombi gelip beni öldürmesi yok mu? <laughs> Atamıyor da aptal. Amına koydum, o oku götüne sokacağım daha işe yarar. Amına koydum çocuğu nasıl atıyor bak, bir de zikzak çizerek atıyor. Geri zekalı. Ya beni sal. Ya bırak beni diyorum. Arkadaşlar mecbur kalkan kırılacak yoksa ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Abi benim şey canım az. Oğlum sağlıklı da besleniyor. Benim canım niye azalıyor ya? Canım değil, açlığım azalıyor abi. Benim dışarı çıkmam lazım. Aksi takdirde burada amına koydum çocuğu beni salmıyor da. Bu orospu çocuğunu öleceğim. Amına koyayım bu iskeletler niye bu kadar şey ya? Salmıyor beni saatten beri çocuk ya. Orospu çocuğu sal beni. Hı? Ya sikeceğim ama seninle. <laughs> Ağlayacağım. Ya sal beni. Öf. Survivor mü? Ya videoda olduğumu biliyor musun sen benim? <laughs> O ananı götünü sikerim ha. O ananı sikmişim gibi davranıyor çocuk. Sanki ananı siktik amına koyayım ya. Ya sal beni amına koyayım Mojang. Ya bu ne? İskelet beni sürekli takip ediyor. Ya sal beni. <laughs> Sal beni. Ya hastayım zaten. İskelet bak beyin hastası mısın? Sal beni çocuk. Bak belanı benden istiyor ya. Adam şimdi uçu, al, utanmasa uçacak buraya gelecek. Bak bak amına koyayım götünü yırtıyor. <laughs> Götünü yırtıyor ya çocuk. Ya oğlum Minecraft'ın kodları ne kadar saçma ya. İskelet zaten beri beni salmadı ki. Hı. Al bir de Creeper. Bir sene siktin orospu çocuğu. S G lan. Amına koydum evladı patladı dibimde. Al eline ne geçti? Eline yarrağım geçti. Yarrağım yarrağım verdim eline. Ha bir de örümcek sen saldır geri zekalı. Ha. Ben bir çıkayım şuradan hızlıca, örümcek saldıracak yoksa. E iskelet şimdi buraya gelirse var ya söverim ha. Çok pis söverim iskeleti. İskeletin annesini annesini bırakmam ben. Anneyi bilmem ama <laughs> İskeletin annesini unuturum vallahi, sövmeye başlarım amına. Annenin is- iskelet amını sikeyim. Amına koyayım bu ne ya? Ya amına <laughs> ağlayacağım. Öf şu mağaradan bir çıkamadım ya.
Orospu çocuklar nasıl bir mağara yapmış? Götünü sikim az sonunda sabah oluyor ya. Şu amına koyduğum iskeletinden kurtulacağım. Amına koyayım iskelet, iskelet götünü sikeyim senin. Senin götüne kemik sokayım. <sighs> Sabah oldu. Amına koyduğum çocuğu. Bunlar eksikti bir de. Bunlar gündüz de yanmıyor değil mi? Amına koydum çocukları sizi. Orospu çocukları. Orospular. Siz orospu. Seks işçileri. L G B T destekleyicileri. Hmm. Burada şey var mıdır? Abi bozayı falan bana saldırırsa sikerim ha onu. Vallahi sikerim senin gö o kıvrıklı götünü sikerim ha. Hı? Senin götünü ayı gibi sikerim vallahi. Amına koyayım. Mağaralardan bıktık artık ya. Ben bir daha mağaraya girmeyeceğim, yemin ettim ya. Üç, üç demir toplamışım abi. Değdi mi? Değdi mi? Değdi bu arada. <laughs> Neyse bu ne oğlum, mağarada beni siktiler, iskeletleri okları götüme soktular. Götüme götüme ok attılar benim. Ok oturtturdular beni. Köpek senin gözün kırmızı mı bana mı öyle geliyor? Bana saldıracağım mı? Saldırmayacağım. Saldırmıyormuş, tamam. Ben artık altı elli oynayacağım şu oyunu ya. Vallahi altı elli oynamak daha mantıklı değil mi? Şöyle şuradan vururum böyle. Yok lan. Yo, altı elli oynamak daha mantıklı, evet. Ver altı elli. Arkadaşlar ya bak kırk yıldır yürüyorum. Amına koydum, bir bundan çıkamadım. Ya bak şu, ha tamam koyun var. Ya kırk yılın başı koyun buldum ha. Aa, tavuk da var onun yanında lan. Aa, Mojang beni duyuyor mu lan? Mojang yemin ediyorum sen aşk mısın ha? Vallahi. Abi tüyle ok falan da yapabiliriz. İskeletlerden intikam. Abi benim şu aşağı bakar mısın? Amına koydum çocuğu, ver onları bana, ben yiyeceğim. Ne tutuyor o elinde? O elinde ne tutuyorsun? Amına koyayım yemin ediyorum et tutuyor. Ver. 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 Ver onu. Et mi tutuyorsun elinde? Ver onu ver. Amın deri tutuyormuş. Boşa öldürdük hayvanı. Ya alacağım ya. Of. Ya hem gittim yolda boş yere şeyi öldürdüm. Hem şey yaptım. Hem de şu, şu şeyden çıkamıyorum biyomdan. Ne oluyor oğlum? Ne var onun ağzında? Oğlum o samanı nereden buldun lan sen harbi? Oğlum bu kirpi samanı nereden buldu? <laughs> Oğlum samanı nereden buldu? Yakınlarda köy var o zaman. Yemin ediyorum köy var. Allah. Köy nerede? Lütfen köy çıksın ya. Şansıma. Vallahi şansım ya. Haber gitsin şu seride.
Arkadaşlar ee, üç tane yemek pişirdim. üç tane yemeğim vardı zaten. Ya üç tane yemek pişirdim. İkisini şimdi harcadım. Abi bunun her şey boşa. Of. Balkabağı var orada. Belki balkabağı turtası yaparız. Ee, yarrak turtası yapalım bir de. Aa bulduk lan. Aa, ver lan etini. Bu şimdi valla sinirliyim bak. Abi ben benim bu biyomdan çıkmam imkansız. Baksana her yer buz buz bir şey buz işte ya. Arkadaşlar e, Real Craft'a tekrar başlayacağım. E, o videoları silmiştim. Bayağı güzel videolarım vardı ya Real Craft'la alakalı. Onları da izleyebilirsiniz. Ya oğlum ben Arda ayarlamadım zorluğu. Niye açtım çok hızlı gidiyor ya? Al köpek ya ben... Ee, kirpi var o zaman. Kirpi mi? Ne alaka oğlum? İşte tilki. Tilki kaç. Tilki orospu seni kovalıyor. Sanki bir şey yiyecek amına koyayım. Orospu çocuğu köpek. Aa, çıktım mı bu yandan? Çıktım mı? Yemin et. Çıktım oh. Çıkıyorum. Bir yandan çıkıyorum. Aa ta tavşan. Esker bana ne ya? Of. Tavşan yiyeceğiz amına koyayım sanki. Aa bunun içine balık düşüyor. Ver balık. Ama çok vuruyor diye biliyorum bu. Ben buna bulaşmayayım ben en iyisi. Tavşan etini ver. Et vermiyor bu. Niye et vermiyorsun oğlum? Ver lan et ver. Et ver et. E orospu. Orospu kaçma. Orospusun ha sen. Kaç amına koydun çocuğu. Et verdi mi? Et de vermedi amına. Ya bu oyun beni sevmiyor ya. Ben açtım daha fazla bitmedi, açtım yenileyim. Bu ne oğlum? Ha tamam olsun. Sonunda şu biyoma geldim şu şey. Ah tamam burada inek var. Tamam ben yaşadım yaşadım. Arkadaşlar ee, ev yapacağım bölgeyi bulayım, videoyu bitireyim. Orada bir tane daha inek var. Vallahi bu oyun beni seviyor. Of. Ya sevmiyor diyorum, bir seviyor diyorum. Bu oyun ne biçim oyun ya? Bana şey kara psikoloji yapıyor. Beni hem uzuyor hem şey yapıyor. Sevdirtiyor kendi kendine ya. Arkadaşlar orada dağ buldum. Dağ evimi yapacağım. Çok güzel olmaz mı? Şöyle şuradan e, iskeletlerin falan sikişmesini izlerim orada. <laughs> Ne biçim fantezim var oğlum benim. İnşallah dağın üstü düzlüktür ya. İnşallah böyle kıçımıza girecek kadar sivri değildir dağ. Sırtımda sinekler soktu. Kaşınıyor. Aa düzlük. Yemin ediyorum düzlük. Şu ağaçları keseyim. Şöyle burayı düzlük yapayım ben. Toprak falan da kırayım. Ha şu en çektiğim en uzun video ya.
Arkadaşlar e, bu arada videoyu like atmayı unutmayın. E, abone olmayı unutmayın. Vallahi abone olun lütfen ya. Vallahi. Oğlum bak, abone olmayan kullanıcılar yüzde doksan sekiz ya. <laughs> Lütfen abone olun. Vallahi bu kanalın büyümeye ihtiyacı var. Vallahi büyürsem daha kaliteli videolar gelecektir. Yani küçüğüm diye moralim bozuluyor. Kalitesiz videolar geliyor. Bu videoyu keseceğim, bir şey yapacağım, editleyeceğim ama. Çünkü yüz gün serisi yani. Koskoca seri. Arkadaşlar ben şunları kırayım böyle. Burayı dümdüz bir alan yapayım. İnşallah bunlar gene spamlanmıyordur. Tamam, kırdım arkadaşlar. Bunlar artık yok. Buraya çok güzel bir şey yapacağım böyle. Şu toprakları da kazıyım böyle. Arkadaşlar e, kendi imkanlarımla bir tahta kürek yaptım. Şu an yapabiliriz. Evet, evimiz artık yapabiliriz. Ama bu videoda yapmayacağım onu. Diğer videoda yapacağım evimi. Çok güzel bir ev yapacağım ama. Kardeşim şu şeyleri kırayım hemen, öldüreyim. Varken böyle öldürelim arkadaşlar. Sonra bulamayacağız. Sonra ağlayacağız böyle. Hüngür hüngür ağlayacağız. Hüngür hüngür böyle. Ağlaya ağlaya gözümüzü sikeceğiz. Gözümü çıkarmak isteyeceğim böyle. Olur mu? Hadi öl. Tamam. Arkadaşlar e, kendimi şurayı kapatayım hemen. E, bakın şöyle oldu. Arkadaşlar set blok kullanmadım. Şu envanterimde bloklara bakarsanız anlarsınız zaten. Şöyle şu alta gireyim, kapatayım kendimi. Ne olmaz, korkuyorum bir anda böyle şey. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Ee, görüşürüz, kendinize çok iyi bakın. Ee, bye bye. Ee, ben çok eğlendim sakıncası. Bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.